Sayın İlhan Cavcav, Gençler Birliği'nin bugün Türkiye'deki borçsuz kulüplerden bir tanesi olması ve UEFA kriterlerine girmesi sizin bu olaya ticari zihniyetle bakmanızdan mı kaynaklanıyor acaba?
Bunu kesinlikle ticari yönümüz olmasa tabii ki kulüp bu hale gelmezdi. Biz de bu 26 yıllık başkanlığımız sırasında ticaretin içerisinde olan bir insan olarak da tabii ki hem ticari yönden hem de ekonomik yönden kulübümüzü bugünlere getirmemizde benim olduğu kadar benimle beraber yönetim kurullarında görev yapan arkadaşlarımın da hizmetleri büyüktür.
Takımdaki futbolcularınıza resmi bir teklif var mı?
Her futbolcumuzu satabileceğimizi bundan evvel de ifade ettim. Yine de söylüyorum. Bunun yerine gelecek futbolcularda araştırma içerisindeyiz. Bazı tespit ettiğimiz futbolcular var.
Şu ana kadar hangi futbolcularınıza talep geldi ve hangi kulüplerden?
Tabii kulüp ismini vermek bana göre pek doğru değil. Ama Serkan, Yula, bunun dışında Ali Tandoğan, Deniz, şu anda 4 tane futbolcumuzun resmi teklif gelmese bile menajerler kanalıyla benimle görüşme arzusu içerisinde olduğunu söyleyen birkaç tane kulüp olduğunu ifade ettiler. Kendileriyle de görüşebileceğimi söyledim.
Ersun Yanal bu futbolcuların satılmasına izin vermezse ne yaparsınız?
Ersun Yanal takımın teknik direktörü. Ancak mutlaka Ersun Yanal'ın fikrini almak durumundayız. Ancak Gençler Birliği'nin de bir politikası var. Gençler Birliği satarak yaşayan bir kulüp. Bu itibarla bizim satacağımız oyuncuları, verme durumunda olduğumuz oyuncuları biz en az sattığımız oyunculardan daha iyi şekilde hizmet verecek oyuncularla onların yerini doldurmak isteriz. Bu itibarla hocamızın bu yönde bize kulübün politikasına çok fazla tesir edeceği kanaatinde değilim.
Milli Takımlar Teknik Direktörlüğüne adı geçen Ersun Yanal'ın Gündüz Tekin Onay'la görüştüğü söyleniyor. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Ersun Yanal Bey ile bu konuyu hiç konuşmadım. Ancak evvelsi gün ben Sayın Gündüz Tekin Onay Bey'i aradım. Kendisinin Avrupa'da olduğunu söylediler. Milli takım hakikaten bizim Türkiye'nin milli takımı. Gündüz Tekin Onay da çok değerli bir Eğitici, öğretici bir hoca. Ben mesela samimi olarak düşünüyorum. Milli takımın başına neden bir Gündüz Tekin Onay gelmesin ki? Bugün federasyonun içinde Sayın Gündüz Tekin Onay milli takımın başına gelir. Hem daha eğitici olarak hem de öğretici olarak daha başarılı olur kanaatindeyim. Bu itibarla yani hocamızı vermem demiyorum ama bize gelmiş bir teklif yok. Futbol Federasyonu'nun elinde de Gündüz Tekin Onay gibi Türk futboluna hizmet etmiş çok değerli bir eğitici var. Hem eğiticiyle hem hocalığıyla tahmin ediyorum ki milli takıma Gündüz Tekin Onay daha faydalı olur.